Merhaba arkadaşlar, Loto Katan kanalıma hoş geldiniz tekrar. Dün çekilmiş olan Süper Loto on dokuz Mart iki bin yirmi sonuçları ile ilgili sizlerle e, neler yaptığımı paylaşacağım. Bakalım sonuçlarımız ne olmuş, tutturabilmiş miyiz, tutturamamış mıyız? Verdiğimiz tablolarda neler var, neler yok. Onları tek tek beraber irdeleyeceğiz. Hep beraber başlayalım. Size nasıl anlatmıştım? Topu incelemiştik. E, altı topa bölmüştük ve bu topları küçükten büyüğe şeklinde gruplara ayırmıştık. Bu ayırdığımız grupları da oranlar vermiştik. Bu oranlarda bazılarını eleyin demiştik. Bakalım. Birinci topta ne demişiz? yüzde altmış sekiz birler, yüzde yirmi yedi onlar demiştik. yüzde beş yirmiler basamağa geliyor. yirmiler basamağı eleyin demiştik. Çıkan top on iki. Onlar basamağa gelmiş. Güzel. İkinci topumuza gelelim. İkinci topumuzda onlar basamağı yüzde kırk bir, yirmiler basamağı yüzde otuz iki, birler basamağı yüzde yirmi yedi. İkinci topta oranı yüksek olmasına rağmen yüzde otuz ikileri eleyin demiştim. İlerleyen ki e, tablodan dolayı. E, yirmiye elemişiz. Gelen top on yedi. Onlar basamağı başarılı. Üçüncü topumuza gelelim arkadaşlar. Üçüncü topta neler yapmışız? Size yüzde kırk beş onlar basamağı, yirmiler basamağı yüzde otuz iki, otuzlar basamağı yüzde yirmi iki demişim. Hiç elememişim. Onlara yüklenmişiz. Çıkan top on dokuz ve on dokuz gelmiştir. Onlar basamağından. Dördüncü topumuza gelelim. Dördüncü topumuza sizlere e, gruplara ayrılmış toplardan otuzlar yüzde elli beş, yirmiler yüzde otuz iki, onlar basamağı yüzde dokuz, kırklar basamağı yüzde dörttür. Onlar basamağı yüzde dokuzla kırklar basamağı yüzde dördü eleyin demişim. Gelen top otuz beş, otuzlar basamağı yüzde otuz beş, yüzde elli beşle gelmiş. Güzel. Beşinci top. Beşinci topta kırklar basamağı yüzde elli, otuzlar basamağı yüzde otuz altı gelmiş. yirmiler yüzde dokuz, elliler yüzde dört. Burada yirmilerle elliler grubunu eleyin demişim. Gelen top kırk dört, kırklar basamağı yüzde elli ile güzel. Altıncı topa gelelim arkadaşlar. Altıncı topta kırklar basamağını yüzde elli beş, elliler basamağını yüzde otuz altı demişim. otuzlar basamağı yüzde dokuz, otuzlar grubunu eleyin demişim. Çıkan top kırk dokuz, elliler basamağı yüzde kırk dokuz, kırklar basamağı yüzde elli beş oranında gelmiş. Evet. Şimdi hızlıca e, tekrar birinci topa dönmek istiyorum. E, verdiğimiz oranlarda en yüksek olanlara bakalım tutmuş mu diye. Biri, e, bir birler basamağı arkadaşlar yanılttı. yüzde altmış sekiz oranımız var. Ama e, onlar basamağı gelmiş yüzde yirmi yedi ile. Birinci topun dışındakilerin hepsi tutmuştur. yüzde kırk bir ile onlar basamağı gelecek demişiz. Doğrudur. yüzde kırk beş basamağı ile onlar basamağı gelecek demişiz. Doğrudur. yüzde elli beş ile otuzlar basamağı gelecek demişiz. otuz beş gelmiş. Doğrudur. yüzde elli ile kırklar basamağı gelecek demişiz. kırklar basamağı gelmiş. Doğrudur. yüzde elli beş ile kırklar basamağı gelecek demişiz. kırklar basamağı gelmiş. Oranların hepsi yüksek oranlar tutmuştur. Birler basamağı da gelseydi e, beş bilenlerin haddi hesabı olmayacaktı kanalda. Çünkü dört bilenler, üç bilenler bayağı var. Ben şimdi gelen fotoğrafların hepsini paylaşmayacağım. Videonun sonunda e, gelen görüntüleri de tek tek paylaşacağım. Nasıl kaçırmışlar, nasıl tutturmuşlar. Ve bir abonem beni çok şaşırttı. E, onun videosunun görüntüsünü de en son paylaşacağım. E, sabırla izleyin bence. Tavsiye ederim. Evet, ilerleyelim bakalım. Bunları geçiyorum. Evet. Kupon modellemeyi demiştim. Size sekiz tip kupon modellemiştim. En, gelen istatistiklerim sonucunda. Bakalım e, en yakın hangisi olmuş? yedi, yedinci tipimle en yakın olmuş. Birler basamağı bizi yanılttı. İkinci top onlar, üçüncü top onlar, dördüncü top otuzlar, beşinci top kırklar, altıncı top kırklar. Yedinci tipim e, en yakın kombin sistemini size göstermiştir. Bu e, yedinci tipte de vardır. Ve bir başka bir tipte daha vardı. Neyse geçtik onu artık. E, bu arada klasik topta neler var neler yok bir bakalım dedim. Klasik tablomda size verdiğim toplardan e, hangileri gelmiş hangileri gelmemiş. Evet bakıyoruz. Çekiliş sonuçlarını sağ köşede görebilirsiniz. on iki, on yedi, on dokuz, otuz beş, kırk dört, kırk dokuz. Bu otuz beşe zaten ayrı bir e, yazıldım. on iki topu evet var. on yedi kırmızıyla işaretlemişiz. on dokuz evet. kırk dört burada. kırk dokuz da burada arkadaşlar. Toplamda iki, dört, beş top gelmiş. E, <clears throat> fena değil. Bu arada on altı buçuk milyon devretmiş. Ee, önümüzdeki hafta büyük bir olasılıkla yirmi yirmi bir milyon civarlarında olacak. Tekrar sizlerle e, bir çalışma yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Sabırla bekleyin. Bu arada top gruplama yöntemi yaptım size. Bu e, biraz e, klasik yöntemde kendi şansına güvenenler seçiyor. Top gruplamada riski sevenler az, e, nereden ne oynayacağını yönlendiriyorum. Oradan oynayın diyorum. Ben kuponlarımı genelde bu şekilde hazırlarım. altıncı topla size ayırmışım. elli dört, elli bir, kırk sekiz, kırk dokuz. Evet kırk dokuz topumuz gelmiş. altıncı top kırk dokuz çekiliş sonuçları sol alt köşede görebilirsiniz. beşinci topta kırk üç, kırk beş, kırk beş, kırk dört demişim. Evet beşinci topumuz sol alt köşede yine görebilirsiniz. kırk dört gelmiş. dördüncü top arkadaşlar bu istatistik olarak oranlar birbirine çok yakın geldi. Yani yüzde altı, yedi, sekiz hep böyle bir puan iki puan aralarında fark vardı. O yüzden bu gruptaki topların hepsine yüklendim. Ee, hani birinci toptan çok emindim ve bu top gruplarından dediğim gibi dördüncü top bir, emin olamadığım için bütün yüklenmeyi oraya yaptım. Bakın otuzlarda kaç top yazmışım? iki, dört, altı top yazmışım. Çıkan top otuz beş yine olmadı. Hani yine istatistik bozulmadı. O yüzde otuz beş örnek veriyorum yüzde oranın dört iken yüzde beşe çıktı gibi bir şey. Hani bu tamamen bizim kuponun kopacağı nokta, ben size söyleyeyim dördüncü diyor. Birden beklemiyordum ama dörtten bekliyordum. Sağlık olsun. Üçüncü topta on yedi on dokuz peş peşe gelmiş. İşte onlardan çok gelmiş. Bir tane on birlerden gelseydi gerçekten e, hep beraber biraz paraya doy- doyacaktık. Olsun, sağlık olsun. on yedi on dokuz aşağıda, on iki de burada. E, ne diyelim?
Artık önümüzdeki deplasman maçlarına bakacağız. Bu arada sizden gelen e, görüntüleri atmaya başladım. Ben bu hafta kuponları dağıtırken Instagram'dan e, yazdığım kuponları oynayıp dönen arkadaşlar bir sonraki hafta alacağını söylemiştim. Dönmeyen arkadaşlar var. Ben tek tek bunların isimlerini yazdım. Kupon e, çekilişi yapıldıktan sonra dönenler var. Hadi onları da döndü diye yine e, kabul ettik. Ama dönmeyen arkadaşlar var. Onlara bu hafta kupon isterlerse e, maalesef kupon veremeyeceğim kendilerine. Çünkü uyarmıştım. E, dediğim gibi bakalım sizden gelen toplarda ne var? on iki, on dokuz, kırk dokuz. Evet üç var. Güzel. E, bu arada dediğim gibi bir abonem beni çok şaşırttı. Videonun sonunda sizle paylaşacağım. Sabırlı olun. Başka bir abonemden gelen e, kuponlara bakıyorum. on yedi, kırk dört, kırk dokuz, on iki, on yedi, kırk dokuz. Evet güzel. Bakın arkadaşlar mantığı görüyor musunuz? kırk dört, kırk üç, kırk sekiz, kırk üç. Hani şu grubu şurada zorlamak ne kadar işte bak denk geldiği zaman gelse kırk üç değil de kırk dört yazsa tak bir anda dört oluyor. Ee, güzel. Fena değil. Aynı bu arkadaşlar aynı şekilde bakın on iki, on dokuz, kırk beş, kırk dokuz, kırk dört aşağıda. Tık burada olsa olay bitecek. Başka kimden ne gelmiş? Evet. Burada da bir üç var. on iki, kırk dört, kırk dokuz. Bakın on yedi. Görüyor musunuz? Mantık aynen doğru. Yukarıda olsa dört. Çok kişi böyle kaçırmış bir alt bir üstte. Yan taraftaki kupona geçelim. Burada on yedi, kırk dört, kırk dokuz, üç var. on dokuz, kırk dört, kırk dokuz, üç var. on iki bakın yine dediğim gibi bir tık aşağıda e, gelse hani bakın on dört yani iki kere kaçmış, yakın kaçmış. E, onlar da olacak. Bakalım bir kullanıcımdan bazılarının böyle görüntülerini yakaladım fotoğraf çekerken, bazılarını çekemedim. Çok yoğun geliyor. Yakalayabildiklerimden mesela Aleyna Tulaykini arkadaşımız e, teşekkür etmiş. Biz de teşekkür ederiz kendisine. Kuponda dört var diye kuponu büyütüp sağ köşeye aldım arkadaşlar. İşte bakın C kuponuna buradan da bakabilirsiniz. on iki, on yedi, kırk dört, kırk dokuz. Burada da büyütülmüş hali. on iki, on yedi, kırk dört ve kırk dokuz. E, bu arada güzel bir takip yapmış. Benim ekran görüntümü de yakalamış ve çizmiş. beş, beş topu da işaretlemiş. E, güzel. Şunu gördükçe kızıyorum. <clears throat> Kendisine tebrik ediyoruz. Fatih arkadaşımızdan gelen bir görüntü var. E, o da teşekkür ediyor. Yanındaki görüntüyü büyütelim. iki tane üç var. on yedi, kırk dört, kırk dokuz, on iki, on yedi, kırk dokuz. Dediğim gibi on üç var. Bakın seride on iki olsa dört. Hani böyle çok var arkadaşlar. Ferhat arkadaştan gelmiş. on iki, on dokuz, kırk dört. Bakın kırk dokuz yukarıda kalmış. Devir olsa dönüyor. Yani bir, bir kupon da almış olsa, dönmüş olsa yine kırk dokuz gelecek kendisine. üç var. Tebrik ediyoruz. M nokta M yirmi üç seksen yedi adlı kullanıcımızdan bir kupon var. on iki, on yedi, on dokuz, üç. Güzel. Bakın on yediyi yakalamış, on ikiyi yakalamış. Yani gitmiş ama sağlık olsun.
Sağlık olsun, ne diyelim. Bakalım başka arkadaşlarımızda ne var? Ee, Roz, Roz adlı kullanıcımızda e, güzel kombin yapmış. on iki, kırk dört, kırk dokuz. Bunlar e, sistemi çözmüşler. Bakın kırk dört, kırk dört var. Ay, kırk dokuz, bakın kırk dört, kırk sekiz demiş. Yani bu kuponları ben hazırladım arkadaşlar. Dediğim gibi paylaştım. Onlar da ufak tefek dokunuşlar yapmış. Güzel sonuçlar var. Yan tarafta on iki, on yedi, kırk dokuz. Bakın kırk üçe yüklenmişiz. Kupon kırk dört olsa dört. Yani çok kaçmış dörtler. bir değil, iki değil. Ee, devam ediyoruz. Roza'nın, Roza arkadaşımızın ee, iki tane dört var kuponda peş peşe. Bakın otuz yedi var yukarıda. otuz beş, otuz altı. Dediğim gibi otuzların hepsini yazmışız. Daha ne yapalım? Gelmemiş. on iki, on yedi, kırk dört, kırk dokuz. Burada dört var. on iki, on yedi, kırk dört, kırk dokuz. Burada dört var. Bakın burada beş yazmışız. Burada iki yazmışız. Bakın yirmi beş, yirmi beş. Hani yirmi beş gelse bu arkadaşın iki tane beş olacak. Hadi yirmi beşi çıkardım. Birler basamağından gelse en azından şanslı olacak. iki tane yine beş. Hani kupon yapma mantığını anlayın diye e, detaylandırıyorum. Bu arkadaşımızın ismi kısaltılması olduğu için e, ben Ratsapayev olarak kendisini adlandıracağım. Bu arkadaşımız da gönderdiğimiz kuponları oynamış. Bize dönüşlerini yapmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kuponlarında on iki, on yedi, kırk dört, kırk dokuz e, ve bakın bakın bir dikkat çektiyse bakın burada da yirmi beş yazmışım. bir. Tekrar bir geri dönmek istiyorum. Bakın yirmi beş, beş, yirmi beş, iki. Hani birler basamağı gelse beş garanti yani. Affetmeyeceğiz. Bir yerde yakalayacağız. Bunun gibi çok var. O yüzden dediğim gibi böyle kombinde sayıyı yakaladı mı e, dönüşü yok. Bakın yirmi beş olmuş olsa beş. yirmi beş olmuş olsa kaç tane beş olmuştu? bir, iki, üç tane. Hadi yirmi beş çıkardım. Birler grubundan bir, iki, dört olsa yine bir tane beş yakalardık. Sağlık olsun. Zuhal arkadaşımız bizde e, yeni tanışmış. Yeni kupon. E, ilk defa kupon gönderiyoruz kendisine. E, ayağı uğurlu geldi. on dokuz, kırk dört, kırk dokuz e, üçü var. E, teşekkür ederiz kendisine. Önümüzdeki haftaki tahminlerde yine görüşmek üzere diyorum. Mesut arkadaşımızdan gelen bir kupon var. on iki, kırk dört, kırk dokuz. Bu arkadaşımızda da e, üç var. Dediğim gibi şanssızlık. Bakın on dokuz on yedi serisini yakalamış. on beş, on dokuz, on yedi, on beş, on dokuz, on yedi diye gitmiş olsa bakın on beş, on dokuz, on yedi, on beş, on dokuz, on yedi demiş olsa dört var. Sağlık olsun. E, Cem Kasabalı arkadaşımızdan gelen kuponlar on dokuz ve kırk dörtler banko. D kolonunda on dokuz, kırk dört, kırk dokuz, üç var. F kolonunda on iki, on dokuz, kırk dört, üç var. Tebrik ediyoruz kendisini. O da otuzlara yüklendik. Gelmeyince gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Ee, bu arada Cem arkadaşımız, evet bu arkadaşımız, evet bu arkadaşımız ilk para yatan arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz Cem Bey'e kendisine. Bizi şaşırttı. Biz artık demekten yorulduk. İlk defa demeden bir kişi bana e, I B A N numaranı gönder dedi. Şaşırdım. Teşekkür ederim kendisine. O arkadaşımız e, Bu önümüzdeki hafta pazartesi, çarşamba, perşembe ve cuma, şey cumartesi dahil olmak üzere iki sayısal, bir süper, bir şans topu ve bir on numarada e, istediği kadar kupon isteyebilir. Sınırsızdır. Kendisine özel e, kombinler yapacağım. Bu arada e, kanalımda ilk defa bir arkadaşıma telefon numaramı verdim. E, kendisidir. Telefon numaramı üzerinden artık WhatsApp üzerinden görüşüyoruz. Daha sık görüşeceğiz. E, burada başlangıç e, yani meblağ önemli değil. yüzde on önemli. Bu arkadaş e, yüz doksan liraya gibi bir para yaklaştı. yüz seksen küsür lira. yüzde onu ne yapar? on sekiz lira. Baktığın zaman paramı e, değil gibi görünüyor ama gönderdi. Gönlümüzü aldı. Biz de onun gönlünü alacağız. Bundan sonraki her çekilişte e, öncelik sırası kendisinindir. Dediğim gibi kimse darılıp gücenmesin. Yani bazılarına kupon gönderiyorum. Kuponun fotoğrafını çek gönder, gönder diyorum. Onu bile göndermeyen arkadaşlar var. Bunu bu arkadaşlar nasıl para gönderecek merak ediyorum yüzde onu. O yüzden kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta e, full tahmin analizlerimde kendisiyle beraber olacağım. E, detaylı telefonlarda bilgi vereceğim kendisine. E, bu arada ne bilmiş? Bir dört, bir üç bilmiş. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Hesabımda yirmi T L'sini geçmiştir. E, bilgisi olsun. E, pazartesi e, ilk kuponlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.